Smeagol'un evinden herkese merhabalar. Yeni video, açık hava, güzel ortam ve bugünkü konumuz yine bir kılıç. Orta dünyanın efsane kılıçlarından birini daha göreceğiz. Orcrist. Kendisini tanıyacağız ve Hobbit filminde Thorin Oakenshield'ın, Meşekalkan'ın taşıdığı bu kılıcın tarihçesinden bahsedeceğiz. Gene ağır bir kılıç, gerçeğe yakın değil tabii ki. O yüzden hareket ettirmesi biraz zor ama hikayesi bol. Smeagol'un evine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Orcrist. Buradan Sercan'a selamlar olsun. Dostum, sırf senin için bunu konu yaptık, yazdın diye bugün Orcrist'i inceleyeceğiz. Orcrist ne olarak çağrılıyor? Goblin Cleaver. Cleaver nedir diye bakarsak satır, kasap satırı veya küçük balta olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Zaten yapı itibariyle satır olabilme şansı var. Kesmek üzerine bir kılıç ama hani çok ağır şu an. Bu şekilde bunu herhangi bir yerde kullanamazsınız. İsminin sebebi ise birçok orkun sonunun bu kılıcın elinden olmuş olması. Birinci çağda Gondolin'de dövülmüş bir elf marifeti bu aslında. Güzel bir kılıç. Kardeş kılıcı Glamdring. Glamdring'le beraber dövülüyor Orcrist. Sahibiyle ilgili birçok konu var. Birçok söylem var. Turgon deniyor. Ecthelion diyorlar. Olabilir. Çok açık ve net bir bilgi yok aslında. Hikayelerden çıkarabileceğiniz bir sonuç var ortada. Bilemiyorum. Sizin yorumunuz ne olur? O konuda da çok bir fikrim yok ama duymak isterim açıkçası. Goblin savaşlarında kullanıyor elfler bu kılıcı. Aslında hikayede bunu da belirtmek lazım. Turgon'un kılıcı Glamdring olarak geçer. Ecthelion'unki de bu gibi gözüküyor ama net bir bilgi var mı? Yok. Bu kılıç birçok noktada karşımıza çıkıyor. Çünkü özelliği fazla olan bir kılıç. Rivayet o ki birinci çağda Goblin savaşlarından sonra Morgoth'la yapılan mücadele Turgon'un ölmesiyle beraber kılıç kayboluyor. Ve üçüncü çağda tekrar filmde gördüğünüz gibi Gandalf ve yakınlarındaki o grup tarafından bulunan bir kılıç. Hikayeye dahil olduğu ya da hikayeye dahil oluşu bu şekilde. Ama dediğim gibi hikaye çok hakkında. Daha sonra ne oluyor? Thorin ve yanındaki arkadaşları Mirkwood ormanında ağaç elfleri tarafından ele geçirince kılıca da el konuyor.
Kılıç Thranduil'in eline geçiyor. Daha sonrasında Thorin hikaye boyunca kılıçla bir daha karşılaştığında ne yazık ki hayatta değil, ölmüşken Thranduil mezarına bırakıyor kılıcı onun olduğu için ve değerli bir kılıç olduğu için. Sonuçta Gondolin elflerinin dövdüğü bir kılıç bu. Ve hikayede Gondolindrim lordlarından birkaçının isminin geçtiği ve kullandığı bir kılıç. Bu da çok önemli bir nokta tabii ki hikayede. Buna orkların taktığı bir isim var. Yalnız da orkları diyorlar ki Biter, ısıran diye geçiyor. Kardeşi Glamdring için de Beater diyorlar. O da döven. Kardeş kılıç bunlar. Bu şekilde bir hikayeleri var. Bence iyi bir isim olmuş ikili için diyor ve bir sonraki sahneye geçiyorum. Hızlı bir etimoloji girizgahı yapalım. Orcrist, burada ork ork. Bu konuda bir tartışmamız yok. Sindarin dilinde ris kesmek anlamına geliyor. Ve Orcrist ortaya çıkıyor. Daha sonra Quenya elfçesine gidiyoruz. Orada Orcrist artık bu Jesus Christ'taki Christ gibi bir ek alıyor. Bu noktada da o Risto olarak okunan bir ek Quenya'da. O da slash yani bu hareketi yaptığınız vakit ona slash diyorlar. Artık çizmek mi dersiniz, kesmek mi dersiniz? Bu hack and slash veya thrust derler. Thrust hamle yaptınız. Hack and slash yanlamasına darbe vurduğunuz kılıçlar. Biraz ağır, sıkıntısı o. Tabii ki kullanılmak üzere hazırlanmadığı için o yüzden çok fazla uzun süre mücadele edebileceğiniz bir arkadaş değil ama çok güzel gözüküyor ayrı vaka. Aslına bakarsanız yapı itibariyle Hadafang'ı da andırıyor bu kılıç. Hadafang'ı andırıyor derken tabii bunun bir tarihi referansı var. Helenistik dönemden kalan Makaira denen bir kılıç aslında baz alınıyor. Her iki kılıcı da yaparken aslında Hadafang'la ilgili de bir video yapmıştım. Şimşir'e ne kadar benzediği veya Kazak kılıçlarına ne kadar benzediği gibi. O tür bir şey de olabilir bu noktada. Kabzasında bir diş eklentisi var ki hikayede de mevcut olan bir şey bu. Ve bunun bir serpent, bir ejderha dişi oldu ve bu şekilde Ecthelion'a bağlandığı söyleniyor ve aynı zamanda hanedan arması kılıcın üstünde. O yüzden de diyorlar ki bu kılıç aslında onun, Turgon'la alakası yok. Turgon Glamdring'i kullanıyordu diyorlar. Olabilir mi? Olabilir. Ne var? Bir sıkıntı yok. Evet, kılıcın kabzasının üzerinde bir ifade var. Nagol Alik diyorlar.
Yılanın veya ejderhanın dişi olarak geçiyor. Oradaki yılan tabii serpent, o bizim anladığımız yılandan bahsedilmiyor ama şekil benziyor mu? Evet, benziyor. Dediğim gibi Ecthelion veya Turgon kılıcın sahibi olarak dedikodu mahiyetine geçiyor. Hangi tarafı seçiyorsunuz bilemem. Ama nereyi seçseniz de oluyor çünkü Tolkien'in bu konuyla ilgili net verdiği bir bilgi yok. Hatta şöyle bir durum var. Gondolin'in düşüşü sırasında bir hikayede o ki Ecthelion Godmaw'u öldürdüğü sırada kendisi de telef olur ve yine Gondolindrim lordlarından Egalmoth bu kılıcı şehirden çıkartır. Hikaye bu. O yüzden de hani bilemiyorum. Bilinmezi çok. Ama bildiğim bir tek şey var. Filmde Thorin Meşekalkan'ı canlandıran Richard Armitage bu kılıcı evine götürüyor. Filmde kullandığı kılıcı alıyor, evine götürüyor ve evinde bir adet Orcrist'i var. Başka ne var? Kının üzerinde bir de bir yazı var. Orada Born from the mouths of dragon, I am always hungry and thirsty diyor. Bu da ne demek oluyor derseniz, ejderhanın açlığından doğdum, hiçbir zaman doymam, susuzluğum hiçbir zaman geçmez diyor. Yani ork varsa hacamat ederiz diyor. Aynı zamanda ork geldi mi de parlamaya başlıyor. Hatta şöyle diyorlar, Thorin'in mezarına konduktan sonra dahi düşmanları yaklaşırsa parlayacağı sözü geçiyor. Bu noktada Tolkien Usta kılıçla ilgili hikayeyi, bilgiyi bitiriyor, bırakıyor yazmayı. Kapanış. Evet, bence yine efsane bir parça, güzel bir koleksiyon objesi. Güzel hikayeyi anlattık. Tanıtmaktan daha çok böyle bir şey olsun istedik. Sercan'a buradan selamlar. Kendisinden dolayı bu videoda bu kılıç var. Güzel, hoş bir obje. Aslında koleksiyon için iyi bir alet. Hani baktığınızda şık, poz vermek için çok uygun. Güzel bir yapısı var. Hoş bir çizgisi var. Evet, kınını anlattık, üstüne yazıyı anlattık, üstüne rünü anlattık. Bir sürü kendi içinde o birinci çağın elflerin, o usta demircilerinin bıraktığı izleri taşıyor ve kardeşi Glamdring'le beraber benim en beğendiğim iki kılıçtan biri aslında. Tabii başkaları da var. Herugrim bu işin içine çok net girer. Witch King'in, Cadı Kral'ın kılıcı da çok klastır. Hani nasıl taşınır, ne yapılır bilmiyorum. Bu biraz daha hani bizim için Kesmiyor. Neden kesmiyor? Çünkü öyle bir şey yok demiştik. Bileyli kılıç Türkiye'de çok rastlayacağınız bir durum değil. Evet, Orcrist dediğim gibi Goblin veya ork doğrayan tarihin içinde kendine net olarak yer edinmiş bir kılıçtan bahsediyoruz. Orta dünyanın değerli kılıçlarından birini bu videoda tanıttık. Smeagol'un evinde bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın diyorum. Bizi takip etmeye, videolarımıza yorum yapmayı lütfen devam edin ki biz de mutlu olalım. Görüşmek üzere diyorum. Pozisyonumu alıyorum. Hoşça kalın.